Ramazan geldi, hoş geldi. Evlere bereket geldi. Bereket geldi ama bir de evlere Emrah'ın şakaları geldi. <laughs> Bak küfür etme. Bak küfür etme. Tamam yarın gel görüşelim. Tamam gel.
Şimdi sen beni gelip ıslatacaksın, böyle kolay bir şakayla mı kurtulacaksın yani?
Merhaba arkadaşlar, Şahangiller kanalına hepiniz hoş geldiniz. Şu an sesim neden çıkmıyor? Çünkü şu an saat gecenin üçü. Elimde görmüş olduğunuz davul Ramazan davulu. Yani buna böyle dangır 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 vurup insanları sahura kaldırıyorlar. Ben de Ramazan davulcusu olarak kankama güzel bir sahur kaldırıcılığı yapacağım. Sahur davulculuğu yapacağım ama bir farkla. İzleyin. Evet arkadaşlar, bilen bilir. Murat'la bizim evimiz bir sokak yan yana. O yüzden tüm anahtarları bende vardır. Kendisi böyle bir yere gittiği zaman evde bakılması gereken kedisine bakmam için bana da anahtarlıktan yaptırdı. Bu anahtarlığı büyük ihtimal bugünden sonra daha vermeyecektir diye düşünüyorum.
Sessiz abi.
Işık açıkla. Oğlum her yerin ışığı açıkla. Bu herif korkuyor galiba. Şimdi bir bardak su almam lazım. Bekar adam olunca temiz su dökelim çocuğun suratına. Suratına şeyi vurana kadar, suyu vurana kadar ışığı açma. Suratına suyu vuracağım. Sonra davula vururken ışığı aç. Bebek gibi uyuyor. İlker, ışık bak burada.
Tamam.
İlker, ilk davula vurayım, tamam mı? Davula vurayım. Gözünü açarken suratına suyu çarpayım. Öyle daha güzel olur. Ramazan geldi, hoş geldi. <laughs> Lan. Hey, hey.
Sahura kaldırmaya geldim seni, sahura.
Abi manyak mısınız siz? Ne yapıyorsun sen ya? Bir de bu ta, abi vurma, konu komşu saat kaç ya? Ha çek, video mu çekiyorsun? Ya tamam hadi.
De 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 hoy hey hey hot diri holey.
Hector oley ne ya? Abi gecenin bir...
<laughs> Ya prodüksiyon yaptım kardeşim ya. Allah Allah.
Bu...
Şaka da beğendiremiyoruz adama ya. Kalk gidelim. Kardeşim.
Abi bunu gel.
Hadi.
Nereye gidiyorsun?
Hayırlı sahurlar.
Hayırlı, hayırlı sahurlar.
Hadi gel.
<laughs> Lan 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 lan.
Seni komşu
<laughs>
Sen?
Nasıl şaka ama?
Sen?
Bana atma abi, benim bir, ben bir rolüm yok burada. <laughs> Ben sadece çekiyorum. Hadi abi sahurunu yap, sana afiyet olsun.
Abi kapıyı çalıyor. Ya ne var ya? Oğlum saat kaç lan saat? Kaç saat?
Oğlum bir şey değil ya.
Saat üç.
Sahur saati zaten üç saat.
Oğlum konu komşu var, adamlar, insanlar uyuyor. Adam gelmiş davul çalıyor.
Ne güzel uyandırdı ama değil mi sahura?
Ya yürü git ya.
Böyle sahura kimse uyandırmaz bak abi.
Ya abi.
Hiçbir davulcu böyle uyandırmaz.
Sahura mı, sahura mı geldiniz?
Nereye yatıyor? Nereye yatıyorsun ya?
Saat kaç?
Hadi sahur hadi.
Sahur hadi.
Tövbe estağfurullah Ramazan.
İyilik yaramıyor insanlara.
Baba insanın lan yatak
Sen davulcuya da mı küfür ediyorsun çaldığı zaman?
Bahşişimizi verir misin?
ne diyeyim, adam evi gelip beni ıslatmıyor ama.
Lütfen bahşişini verir misin?
Bahşişimizi ver, bahşişimizi.
Güzel.
Lütfen bahşiş. <laughs> Bahşişimizi vermiyor ya.
<laughs>
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Telefonu da ıslatmışsın ya. Ya tamam.
Neyse hadi bir şeyler hazırla da yiyelim hadi.
Ne hazırlayacağım? Bir de ben mi hazırlayacağım? Yenge hazırlasaydı biz gelip yeseydik. Allah Allah.
Ay hadi gidelim hadi. Hadi gidelim hadi.
Abi defne defne. Anahtarımı da e, geri verir misin sen benim anahtarımı?
Ne anahtarı? Anahtar falan yok bende.
Hadi lan ben, ana, ben sana verdiğim anahtarı ver geri.
Aa. Ah.
Ne videosu çekiyorsun siz şimdi? Bu, bu mu kadar? Bu kadar mı?
Evet.
Sahura geldik. Bize yaptığına bak ya.
Hadi.
Yaptığına mı bak?
Hadi görüşürüz.
Bizi kovdu resmen.
Hadi bay bay. Kendine iyi bak.
Ya şey, şey gel çay falan koyayım.
Yok yok. İstenmediğimiz yerde durmayız biz.
Ya istenmediğin yerde diyor, uyandırma şekline bak ağzına.
Hadi hadi. Devam edecek. Evet arkadaşlar, şakada ikinci günümüz. Evet, çok güzel bir şaka yapacağız. Gönül zannediyor ki normal bir video çekeceğiz. İlker geldi. Kameraları falan hazırlıyor böyle. Normal bir video çekeceğimizi zannediyor ama şakadan haberi yok. Efendim abi buyur. Nasıl abi? Abi şaka yapıyorum.
Abi böyle şey olur mu ya? Benim karım hamile, ben nasıl yarına kadar çıkayım? Abi böyle bir şey olur mu ya? on on beş gün önceden haber vermem lazım. Ben nasıl evimden çıkayım? Böyle bir şey mümkünatı var mı ya? Ben nereden bulacağım? Evi nereden bulayım? Ben evi nasıl taşıyacağım? Hadi evi buldum diyeyim. Bir gün içerisinde bir gecede ben nasıl taşınayım? Yani bunu bir hafta on gün önceden söylemen gerekmiyor mu senin?
Selamun aleyküm.
Abi böyle bir şey olmaz. Tamam, polisle gelin o zaman abi. Ben, ben taşınmıyorum abi. Polisle gelin, kapıya dayanın o zaman. Çıkartabiliyorsanız çıkartın. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani en kötü on beş gün önceden haber vermen lazım. Benim karım hamile. Hamile kadınla ben bir gecede nasıl her şeyi ta- şey... Tamam abi, ben hiçbir şey söylemiyorum. Tamam. Polisle gel kapıma abi. Zabıtayla polisle ne nasıl yapabiliyorsan, çıkartabiliyorsan çıkart abi. Çıkartabiliyorsan çıkart. Bu kadar söylüyorum ben abi. Ya ben ne bağıracağım abi? Senin saç böyle şey mi olur ya? Neymiş? Batmış evin, evine haciz gelmiş, bilmem ne olmuş. Buradaki evine taşınacakmış. Öyle bir şey var mı ya? Git otelinde kal o zaman.
Ben ne yapayım, ben burada nasıl
Yok abi ben abi dediğim gibi yarın polisi, zabıtayı neye alıyorsan jandarmana kadar hepsini al gel abi. Ben ben evi taşımıyorum abi. Ben taşımıyorum evi. Hadi. Abi ne bağırıyorsun? Bak küfür etme. Bak küfür etme. Tamam yarın gel görüşelim. Tamam gel. Tamam gel yarın görüşelim o zaman. Tamam gel. Gel. Bekliyorum gel. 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 Tamam. Şimdi gel. Şimdi gel hadi.
Ne oluyor abi ya?
Herife bak ya.
Ne oluyor abi, hayırdır ya?
Ya neymiş? İşte şirketi iflas etmiş de ondan sonra evini evini falan boşaltmışlar.
Abi.
Evinde hiçbir şey yokmuş. Evini e, şeylerini e, taşıyacak bir şey yokmuş. Ondan sonra he, evi hemen bu gece boşaltın, ben yarın ev, ev
Evi hemen boşaltın mı diyor.
Ne?
taşıyacağım oraya diyor. Öyle bir şey olabilir mi ya?
Öyle bir şey olabilir mi ya?
Allah Allah.
İyi de bizim kontratımız devam ediyor aşkım. Yani öyle yasal bir hakkı yok ki.
İlk, ilk yıl kontrat yap dedik. Ondan sonra nasıl olsa devam ediyor diye devam ettik. Ya bir avukat mavukat bir şey.
Zaten böyle bir yasal hakkı yok ki abi yani.
Kontratımız yok mu bizim şimdi?
Abi bilmiyorum ki nasıl bir şey bu kadar rahat söyleyebiliyorsa yani.
Şaka mı Allah aşkına? Bir günde ev mi taşınırmış ben bu halde hem de. Ev bulunacak da taşınır. Olur mu canım?
Ya bir de bir sürü küfür etti ya. Tamam ben geliyorum haberin olsun diye.
Nasıl küfür etti ya? Hiç öyle bir insana da benzemiyordu.
Ne bileyim ya. Adam herhalde şey yapınca.
Daha önce aradım abi seni hiç.
Yok ya işte doğru düzgün işte ben ayın birinde şeyini e, kirasını yatırırım o kadar, benim hiç şeyim olmaz ki ya. Gayet de efendi, gayet iyi bir insandı yani.
Ya bir gün aksatmış değiliz kirayı. Allah Allah.
Ya kalbim nasıl çarpıyor ya. Ya o değil, şimdi adam çıkacak gelecek, başımız belaya girecek durduk yere
Evet.
Aşkım kapıyı kapattın mı dışarısının
ya.
Ne dedi abi en son?
kapısını?
Ne konuştunuz?
Ana bacı küfür etti, ondan sonra da bekle geliyorum ben dedi.
Oha.
Ne diyorsun?
He, polis polis polisi arasak mı?
Gelsin abi, gelsin görüşelim ya. <laughs>
Ne gülüyorsunuz?
Polisi arasak mı ki? yüz elli beş. Ya adam gelip bizim <laughs> bizi keserse.
Ay. Ya şaka mı yapıyorsunuz siz? Ya yüreğime indi pislik, ben de düşünüyorum ya.
Kamera.
Ana! Bir de kamerayla şaka yapıyorsunuz.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Neyse İlker kapat.
<laughs>
İlker kapat. Kapat İlker.
Böyle bir şaka mı olur? Ben de inandım. Ben de inandım.
Evet. Şakalama sırası Efe ve Burak'ta. Hadi bakalım, ben oturuyorum.
Çok korkacaklar ama ya.
Korksunlar diye yapıyoruz zaten.
Doğru da. <laughs> Ay.
İnşallah olur bu bana.
Sanki olacak gibi sanki.
Aha oldu.
Yırtıldı mı yoksa?
Yo. Çok fazla nefes alamam. Çabuk çağırın Burak'la bunu.
Şöyle.
Dur bence bir tane daha geçirelim üstüne.
Şöyle bak.
Yo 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 yeter yeter.
Şöyle sıkıştırınca şu taraftan gözükmüyor.
Hayır sıkış şey yapmayalım. Dur bir tane kafam belli çünkü.
Ha. Tamam, bir tane daha geçirelim.
Oldu mu sence? Genç yaşta dul kalmak istemiyorum. Ölmesin kocam. Tamam. Heh, çağırıyorum.
Şöyle iyi değil mi?
Belli olmuyor değil mi?
Böyle güzel. Heh.
Yok tamam. Tamam oldu güzel.
Bro gelin bana bir yardım edin ya. Çöpe atalım beraber. Bir, bir yardımınız lazım. Gelin şu çöpe atalım beraber. Bana yardım edeceksiniz. Çöp var. Kaldıramıyorum tek başıma da. Bir yardım edin bana.
Siz şu en büyüğü çok şey hafif. Siz onu alın.
Tutun bakayım.
<laughs> Oğlum nefes alamadım, öleceğim, böyle şaka mı olur ya? Şakayı bana mı yapıyorsunuz anlamadım ki ya.
Tamam hadi gidin. Tamam hadi gidin.
Vallahi nefessiz kaldım var ya, yığılıp kalıyordum az daha. Doğru düzgün korkmadılar da, boşa uğraştık o kadar nefessiz kaldım. Kapat lan.
Murat şimdi marketten geldi. Hiç haberi yok, tuvalete girdi. Girer girmez Murat sabahtan beri dışarıda bekliyor adam. Şimdi hemen onu içeri alıyoruz. Ve şaka yapıyoruz sıra bizde. Geldi geldi.
Tamam.
Aşkım hadi çıkmayacağım mı ya? Gel bir film izleyelim. Daha duracaksın mı orada? Dizlerin uyuşmadı mı? Film izleyelim çıkınca. Hadi bak çocuklar da parkta rahat rahat izlesin.
Ne?
Film izleyelim diyorum ya.
Telefonla girdiğin zaman da ne filmi?
yirmi dakikadır tuvalettesin bebeğim.
Televizyonu bile açmamışsın, ne filminden bahsediyorsun ya?
Açtım. Heh.
Şey romantik bir, bir film bulalım mı?
Şimdi şunun şey mi kessek ki ya?
Neyi? Yo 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 bir şey olmaz ya ama şimdi. Ya şey yapsana, ben anlamıyorum. Bir aşk filmi bulsana.
Bu hayatının işi evlat. Büyükler Ligi'ndesin.
E, beyefendiye bir makarna, bana da salata malata getir işte bir şeyler. Evet.
Biraz sakin olsan sanki.
Bak şimdi aslında tabii ki buraya geldik bir şekilde burada oturuyoruz. Öyle romantik ışıklar falan. Sen bana bir şeyler söyleyeceksin. Biliyorum. Ama yine de...
Hadi ya. Anlamış mıydın?
Altıncı his. Tabii ki senin bana ne söyleyeceğini çok iyi biliyorum. Ama yine de senden duymak istiyorum.
Kanka ben e, yengemin yerini doldururum, gel sen. Gel gel. Gel.
Lan ben ne diyorum? Eli diyorum ne kadar parmakları şişti diyorum. Hamilelikten herhalde diyorum parmakları şişti diyorum ha.
Oğlum bir ara öpeceğim zannettim, korktum lan. <laughs>
Diyorum ki şimdi diyorum bir şey söylemeyeyim alınır diyorum. Herhalde hamilelikten parmakları şişti diyorum. Ne kadar kalın parmakları var diyorum. Allah Allah.
Bakayım. Bakayım yenge. Hiç ama ya yakın. <laughs>
<laughs> Bakayım bir.
Oğlum yakında la baksana. Benim elim küçük de yani.
Nasıl yakın oğlum? Sen ne zaman geldin?
Kamera orada.
Sen tuvalete git yenge de.
<laughs>
Biz şöyle devam edelim.
Ne yapıyorsunuz lan?
Hoşuna gitti böyle.
Şaka, şaka yaptık lan, yeter.
Elimi tutuyor böyle.
Ne bileyim şimdi geldim işte böyle diyorum Allah Allah sürekli böyle bilmem ne film izliyoruz. Daha
Ben gördüm, yapıyor.
Ya ben bir ara öpecek diye korktum. Tabii ben okşadım okşadım sonra tuttu elimi çekiyor.
Abi farklı bir el olduğunu fark etmedim ya.
<laughs> Şimdi eli eli böyle şişman geliyor ama dedim ki şimdi dedim hani elin kalın desem bu sefer de hani hamilelikten şişmiştir diye şey yapmak istemedim böyle alınır diye.
Ellerim güzeldir. Hayır. Yenge bu bana mı hakaret sana mı anlamadım. Ellerim kız gibi mi senin ellerin erkek gibi mi?
Niye arıyor lan?
Ellerin kalın dedi.
<laughs>
Alo.
Kalın dedi.
Alo.
Benim ellerim ince demek istedi.
Kardeş ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun öyle?
Video çekiyoruz ha.
Ne videosu ya oğlum sen az önce Zıp diye şey Water Garden'ın önünden geçmedin mi?
Yok la yok. Şey e, evdeyiz. Evdeyiz. Bana şaka videosu çekmişler de.
Getirebilirsin.
Anladım da senin arabayı Water Garden'ın önünden vallahi geçerken gördüm de şimdi. Senin arabayı görünce arayayım dedim. Yeşil Amarok. Oğlum kaç tane yeşil Amarok görebilirim ki Ataşehir'de?
Benzerdir la. Benim araba ben nerede olacak?
Ulan bilmiyorum, ben görünce bir arayayım dedim seni.
Yok la yok. Pla- plakasını falan gördün mü?
Kanka vallahi hatırlamıyorum da oğlum işte yeşil Amarok bindiğim araba, daha bilmiyor musun arabayı?
Yok la benzer arabadır ya.
Ha.
Oğlum kafam mı iyi bana dalga mı geçiyorsun? Neredesin sen?
Bizim araba mı çıktı?
Allah Allah. Tamam, ben eşime bir sorayım. Onun haberi vardır. Bana söylememiş olabilir. Ben bir sorayım ona. Ha, bizim araba olduğundan eminsiniz. Tamam, tamam, tamam. Ben şimdi hemen arayayım o zaman. Şey, konuşayım. Tamam, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ne olmuş ya?
Aşkım. Aşkım güvenlik aradı.
Evdeyiz biz.
Bir on dakika önce dedi araba çıktı.
Aradı, ben senin arabayı gördüm vallahi kardeş, gidiyordu. Yani şey, Water Garden'ın önünde.
Allah Allah.
Ben sensindir diye öyle biraz hızlı geçince ben arayayım seni dedim.
Aşkım güvenlik aradı.
Araba çıkmış abi.
Araba yokmuş.
Ee, ne tarafa gidiyordu araba?
Kanka işte Water Garden'ın sağ tarafına verdiğim gibi düşün, anlatabildim, aşağı doğru iniyordu. Ben sensindir zannettim zaten ya. Niye arayayım?
Abi arabayı sen birine mi verdin? Anahtarı falan.
Yo.
Bir baksana kanka.
Veya Oğuz abi mi acaba çıktı arabayı aldı?
O, belki Oğuz almıştır.
Dur kanka arayacağım ben seni.
Sen
Anahtar, yedek anahtar varsa Oğuz abi de.
Yedek anahtar bende.
Dur ya. Benim anahtarım nerede? Oğlum bana şaka maka yapmıyorsunuz değil mi? Yo, arabanın anahtarı da burada.
Yedeği de bende.
kontrol ettin mi yani? O kadar insan gelip çıkıyor, iyi
Yok.
İnşallah, inşallah
kontrol.
Ama yok canım, eve kimse gelmiyor ki senden
şaka maka yapmıyorsunuzdur.
Gönül abla sen de bir kontrol et de.
başka.
Ya ya ben aldım.
Hırsız girmiş olmasın. Anahtarı.
Aa yok, yedek anahtarlar bende.
Kanka hırsız arabayı anahtarını mı alacak ya?
Arabayı diskontak mı yaptı? Ne oldu?
Oğlum hepiniz niye giriyorsunuz ki?
Ne bileyim ben biz.
Şimdi araba gittiyse çalıntı demektir. Ne demek nasıl, niye geliyorsunuz? Allah aşkına yani güvenlikli yerden araba mı alınırmış?
Araba yok oğlum, sen arabayı nereye gidiyorsun?
Belki mahkemeye mi?
Eminsin mi?
Başka bir yere çekmez ki.
Aa, harbiden araba yok.
Kanka şey, ben polis arayayım mı?
Senin araba burada mı?
Benim araba kapının önünde. Oraya mı gideceğiz?
Senin, ara senin arabayla gidelim bakalım Umut'un yanına ya.
Umut nerede ki?
Nerede görmüş? Nereye gitti?
Ben ben.
Aşkım arasana, belki arabayı götüren oradan ayrılmıştır. Arabanın yanına gitsin. Bu araba arkadaşım desin şu anda yani belli.
Ya şeye, hırsızlara.
Polis çağırsın ya da arabanın yanına.
Hızla geçti diyor adam yanında.
Otogardanın yanında demedi mi?
Ee, yenge plakayı söylesene bana.
otuz şey sıfır altı N T.
Kanka bu eee, şey süreni görebildin mi sen? Kim sürüyordu? O bizim bizim Oğuz falan olabilir mi?
Alo. Alo. Ee, bir araba problemimiz var da bir e, elektrik gidiyor. Adreslerden ben. Nesli Hastanesi
Oğuz abi arasana abi sen.
Evet.
Belki o almış.
Kapalı, kapalı otoparkta. Evet. Anahtarla bilmiyoruz biz şu an. Nasıl olduğunu.
Ee, kanka ne yapıyorsun?
Nesli, evet biz oradayız şu anda. Aha.
He şey e, kendi arabanızla mı gittiniz?
Neslivan'ın şeyi arkadakiler değil. Ön, ana, ana caddesi var ya, esas dolmuş yolunun üzerindeki.
He bizim araba yok da şey
Orada.
Amarok.
Yok ben
Ha ben dedim acaba sen mi aldın dedim. Gönlüne soracaktım da. Neyse tamam. Tamam görüşürüz.
E, kanka ruhsat arabada mıydı yanında mı?
Tamam. Arabada. Tamam.
Ruhsat ara arabada.
Ruhsat arabada mı?
Ee,
Hep çantanda taşırdın onu.
bilmiyorum ki ya. Dün şeye gittiydik ya.
Güvenliğe bir sorsana gören inmiş mi acaba?
Şey, polis buraya gelecekmiş. Olay yeri diye.
Alo. Kanka e, Oğuz'u aradım şimdi de Oğuz e, hastanedeymiş, onlar alakası yok dedi. Ya bilmiyorum ki, biz tam video çekiyorduk, ondan sonra sen aradın işte. Şimdi ondan sonra güvenlikten aradılar Emrah Bey işte arabasıyla çıktı diye. E, ben arabayla falan hiçbir yere çıkmadım.
Araba hala oradaysa o polis çağırsın hemen.
Geçti.
Araba geçti diyor.
Aa.
Son sürat geçti diyor.
Gel abi senle gidelim.
Biz gidelim mi?
Biz gidelim seninle.
Güvenliğe sor. Güvenliğe sor. Yok adam. Söyledi mi adam?
E, herkes burada ya. Herkes burada ya.
Na, nasıl şey yapalım?
Senle gidelim abi, arabaya bakalım. Oradaysa hala. Umut'un yanına gidelim bir.
Ya arabayı orada ne yapacağız? Gidip arabaya mı vuracağız?
Bak gidip araba oradaysa alalım arabayı abi.
Nasıl alacaksın abi arabayı? Adam
Arabanın yanına gideriz, polis çağırırız.
İçinde de ruhsat var ama farkındasınız değil mi?
Sen mi zannettin? Bana mı benziyordu? Kilolu muydu böyle? Yabancı biri olduğunu gördüm. Keşke söyleseydin abi direkt ya.
Aradı zaten abi.
Aradı da. Bariyeri nasıl açıyor? Arabada var mı kumanda?
Arabada kumanda var.
Ha.
Hiçbir engel yok. Ruhsat arabada.
Ya bir daha ara şunlar nerede ya?
Kimi?
Polis demedi mi?
Abi kanka aradım da geliyor ya.
Kumanda arabada.
Aşağıya mı gitti? Buradan işte buradan Batır Garden'a gitmiştik kanka. Ee, nasıl ya İlker biz gelen arabayla biz bakıp gelelim kanka.
Araba niye bakacaksın?
Ben İlker dedim ne yapacağız bilmiyorum ki.
Bak bunun altından bir şey çıkarsa var ya hiçbirimizi affetmem haberin olsun.
Her şey de bizden mi lazım diyeyim yani oldu.
Oruç oruç adamın soktuğunuz şeye bakın.
He, biz, biz sanki şeyiz, Katoliyiz. Biz bence şöyle bir gidip bakalım arabayı şöyle bir fark edelim ya. Yakın bir arkadaşım şaka yaptıysa sana arabayı şuraya kadar park etmiş.
Bence markete, mark, markete kadar gitti. Bir arkadaşı bakın çıkıp geliyor.
Tabii ki. Şimdi sen beni gelip ıslatacaksın böyle kolay bir şakayla mı kurtulacaksın yani?
<laughs>
Ne oldu?
Sen dün adamın yüreğine indirmişsin. Uyku şakası yapmışsın.
Kızdın mı lan? Hadi gel sarılayım.
<laughs>
Oruç oruç adama yaptığınız şeye bakın. Bırak.
Ama araba yok harbiden şu an. Nerede araba?
Ha, araba nerede?
Ha, araba nerede?
Para nerede? Araba nerede?
Araba yerinde.
Para nerede? Biz de koyacağız arabayı. Biz mi çıkardık? Çıkaran getirip koysun yani.
Hiç. Anahtarlar sende, anahtarlar koltuğun altında kalır.
Emrah Şah. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Neyse intikam oldu ama biliyor musun?
İntikamımız acı oldu. Öyle gelip ıslatarak uyatma, uyandırması olmuyor yani böyle.
Araba.
Biz sana böyle mi yaptık?
Araba Emrah'ın hassas noktasıdır yani. Gerçekten o konuda şaka kaldıramayacağı belliydi yani. Güzel şaka oldu. Güzel yerden vurdu.
Pe peki e, yenge e, çıkarırken çarptığımı söyleyeyim mi? Yoksa sana mı söyledim?
Yapmayın ya.
<laughs> Yenge şey, şeyi biliyor musun sen? Bu e, Yılmaz Aydın'da var. Araba nerede? Para nerede?
Araba nerede?
Para nerede?
Araba nerede?
Para nerede?
Nerede araba nerede?
Ne yapacaksın arabayı oğlum?
Sattık biz.
Gerçekten Umut'u siz mi ayarladınız?
Parçalattık. Evet.
Umut'tan benim haberim yok.
<laughs> Umut'cum teşekkür ederiz. Çok güzel bir işbirliğiydi.
Vallahi Umut'tan haberim yoktu benim. Buyur.
Arkadaşlar hep sen şaka yapmayacaksın.
Amy Gray.
Biraz da biz şaka yapalım. Ne var yani? Kızacak ne var?
Hak etti. Beni şakaladı.
Aa, kapıyı kapatmış lan. Kilitledi bir de. Hey! Ha?
Aşkım bak. Yarım saat sonra acıkacaksın. Bana mecbursun. Kalkıp kendin yiyemezsin. Aç kapıyı.
Bana mecbur değilsin. Ama yapacak bir şey yok. Güzel şakaydı, kabul et. Kameraya kabul et. Ya organizasyonu görüyor musun? Umutlar, güvenlikler, güvenlikler.
Süperdi o. Güvenlik. Aa evet, güvenlik de. Güvenliği de aradım.
Güvenliği kim ayarladı lan?
Ben, ben ayarladım abi.
Güvenliği diyor mu? Bana benziyor muydu diyor mu? Evet diyor, biraz sana benziyordu diyor adam. Ama diyor sonradan sen olmadığını anladım diyor.
Adam, adam ne dediğini şaşırdı.
Adamı da şey e, teşkilata sokmuşsunuz.
Benden sadece anahtarları aldılar. Emrah şaka yapacağız dediler. Ben de şaka yapacağımı bildiğim için gerisine uydum. Yani ama güzel, yani çok güzel organize edilmiş gerçekten.
İlk başta Umut aradığımda çok şey yapmadım. Dedim bu işte güvenlik var dedim.
He.
Ama şey e, a, güvenlik arayınca dedim güvenlik ne alaka? Ondan sonra da güvenliğe gidip de güvenlikte işte sana e, işte sen olmadığını anladım, biri geçti arabayla falan deyince.
Yalnız güvenlik abi de çok iyi rol yaptı ha. Hakikaten çok güzel rol yaptı.
Neyse daha neyi çekiyorsun oğlum? Bitti işte, daha ne çekiyorsun ya?
Şakanın sonuna geldik.
Kapanışı yap.
Allah Allah. Daha başka başka da bir şeyim var.
Hadi kapat. Çok eğlendin ya,
Ne?
E o zaman şakalanmayan kimse kalmadı bugün.
biz de eğlendik. Çocukları şakaladık.
Sadece İlker sakalanmadı. O zaman İlker'e büyük bir şaka yapmamız lazım.
Evet, bir gün onun kanalına yapalım.
Evet.
Onun kanalına büyük bir kışkırtma.
Evet.
Evet.
<laughs> Beni ormanlara mı bağlayacaksınız? Ne yapacaksınız?
Aa!
<laughs> Yok yok.
Aaaa!
Yok yok.
<laughs>
Büyük şaka.
Süper!
Ağaca bağlayıp yumurtalar, unlar,
Kendi
<laughs>
sular.
istemedi mi?
Aa, tamam.
Aa evet, çok güzel fikir.
Ama e, şey boxer'la, böyle şortla.
Güzel.
Oo.
Tabii, tabii, tabii.
Direkt şortla.
Ya o sporu boş yapmadım. Baklavaları göstereceğim.
Görelim.
<laughs> Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Siz siz olun, arabayla şaka yapmayın arkadaşlar.